SEY Vakfı ‘Kadının Sorunu, Erkeğin Meselesi’ farkındalığını Diyarbakır'da başlattı. Semra Enver Yücel, SEY Vakfı'nın ‘Kadının Sorunu, Erkeğin Meselesi’ projesi çerçevesinde yediden yetmişe değişim Hareketi'nin ilk durağı Diyarbakır oldu. Cinsiyet eşitliğini sahiplenen ve bu konuda farkındalık oluşturmayı amaçlayan SEY Vakfı, yedi bölgede yedi ayrı şehre giderek bu sorunu değerlendirmeye başladı. SEY Vakfı'nın ilk durağı olan Diyarbakır'da Bahçeşehir Koleji Hevsel Kampüsü'nde Yekta Kopan'ın moderatörlüğünde, SEY Vakfı Başkan Vekili Begüm Yücel, Birleşmiş Milletler Türkiye Mukim Koordinatörü Alvaro Rodriguez, Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu İyi Niyet Elçisi ve oyuncu Songül Öden, Bahçeşehir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Şirin Karadeniz ve Bahçeşehir Üniversitesi Akademisyeni Doçent Doktor Yavuz Samur'un katıldığı bir etkinlik düzenlendi. Ayrıca, çocuklarda cinsiyet eşitliği farkındalığının oluşması için Türkiye'de bir ilk olan “Basmakalıp” kutu oyunu da ilk defa sahnelendi. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan oyuncu Songül Öden, toplumsal eşitlik mücadelesinin Türkiye ve dünyada sorunların başında geldiğini söyledi. Öden, erkek ve kadının çeşitli farklılıkları var sadece ama bu farklılıklar onların zenginliğini oluşturabilir ancak. Fakat bu farklılıklar, güçler dengesinin toplumun küçük bireyi olan ailenin içerisinde çok önemli bir sorun teşkil eder hale geliyor, dedi. SEY Vakfı'na teşekkür eden Öden, ben Diyarbakır doğumluyum. Bu şehirde başlangıç yapmanızı çok kıymetli buluyorum, ifadesini kullandı. Kadın sorununu erkek mesele haline getirmesini istiyoruz. SEY Vakfı Başkan Vekili Begüm Yücel de, kadın sorununu erkek meselesi haline getirmek istediklerini vurgulayarak, biz kadının sorunu, erkeğin meselesini geçtiğimiz Kasım ayında başlatmıştık. yedi bölgede yedi ayrı şehre gideceğimizi de duyurmuştuk. Bugün de Diyarbakır'da başlıyoruz. Kadın sorununun erkek meselesi haline getirilmesini istiyoruz. O zaman ortaklaşa bu sorunun çözülebileceğine inanıyoruz, diye konuştu. Türkiye'de bir ilk. Basma kalıp oyunu ile ilgili bilgi veren Doçent Doktor Yavuz Samur ise, oyunumuzun adı, Basma Kalıp Oyunu, cinsiyet eşitsizliği bağlamında sahip olduğumuz bazı basma kalıpları yıkmak üzere tasarlandı bu oyun. İçerisinde elliden fazla kart var. Bunlar da sahip olduğumuz cinsiyet eşitsizliği basma kalıpları üzerine kurulu. Kartların üzerinde gerek iş, gerekse ev içi hayatta sahip olduğumuz bazı basma kalıpları içeriyor, şeklinde konuştu.